Evet, dediğin gibi Engin, sana altın ve üstün fotoğraflarını iki ayrı açıdan da gönderdim. Eğer Ertuğrul Eczanesi, yani bu eczane o eczane ise bu arada. Hani bu gösterdikleri eczane.
Şu değil mi?
Evet Engin, üst katta eczane, diğer açıyı da gösterirsen diğer açı daha net.
O da geliyor hemen. Yani benim söylediğim gibi üst tarafı depo olarak kullanıyorlar. Görünen o.
Diğer fotoğrafı da açarsan çok net göreceksin. Zaten eczane olduğunu göreceksin.
O kadar çok görüntü kullanıyoruz ki diğerlerini silmem gerekiyor. Şu kare. Evet. Aa, bir dakika Fırat. Ben yan tarafı kepenk sandım. Orayı duvar örmüşler oraya. Orada mısın Fırat?
Buradayım, burada dinliyorum. Dinliyorum.
Yahu ben burayı şey sandım. Kepenk sandım. Kepenk değilmiş. Tabelanın altı duvarmış. Örülmüş burası. Yani buradaki dükkanlar birleştirilmiş abi.
Vallahi farklı.
Bu net, üst tarafı da depo olarak kullanılmış. Muhtemelen dükkanın altından yukarıya bir merdiven vesaire de yapılmıştır. Ya bu dükkanda oynama var.
Hiç bilmiyorum. Yani ona ilişkin ona hiçbir şey diyemem. Hani bizim sadece tabii yaptığımız bütün şeylerin hepsi yani tamamı
Varsayım.
evet. Yani biz vatandaşın önüne koyalım. Vatandaş görsün net şekilde.
Bu arada depremden sonra 11 tane artçı deprem yaşanmış. O artçılar da devam ediyor şu anda Sındırgı'da. Valla Fırat'la birlikte bu süreci yorumlamaya çalıştık. Her zaman diyoruz, medyablok olarak göz önünde olan değil de arka planda kalan şeyleri ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. İşte onların en başında gelen bu eczane.
Sana Şener Hoca'nın videosunu da gönderdim. Aslında o videoyu yayınlarsak Engin, olayı net bir şekilde özetliyor Şener Hoca.
Olur.
Yani durumu anlatmış. Şu an geliyor, internet biraz kötü.
Tamam, hiç sorun değil, hiç sorun değil. Evet, anlık olarak bizi izleyenler bu videoyu beğenip kanala da abone olurlarsa bize destek olmuş olurlar. Gözüm bir yandan da ekranda.